Anadolu Isuzu grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 55-60 yarı yarıya stop bölgemizdi ve o bölgede tutunmayı sağlayarak başlatmış olduğu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi olan 59 bölgesine yakın bir şekilde kapatmış ve bu tepkisel hareketi devam ettirerek önemli direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 65 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışları sağladıktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde öncelikle yakın hedef bölgemiz olan 70 bölgesini ve şablon bölgemizin üst noktası olan 72.50'yi test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan 80 bölgesine doğru yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 65 bölgesi üzerine çıkışlar oluşturmadığı sürece bu ara bölge içerisinde yatay bir şekilde güç kazanma durumunu devam ettirebilir. 55-60 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişlerden sonra kesin stop bölgemiz ara destek bölgesi 52-25 olarak takip edebiliriz. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek öncelikle şablon bölgemizin alt destek noktası olan 47 bölgesi ve daha sonra da derinleşerek kanal bölgemizin alt destek noktası olan 30 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle 52-25 altındaki kapanışlarla karşılaşılabilir. Doas grafiğinde takip ettiğimiz kesin stop bölgesi olan 185-65 bölgesi üzerine çıkış sağlayarak yarı yarıya stop bölgemizde geçtikten sonra yakın hedef bölgemiz olan 210 bölgesi üzerinde kapanışı tamamlamış. Bu tepkisel hareketi devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktası olan 227'den sonra bir sonraki hedef bölgemiz olan yapmış olduğu zirve bölgesi 235'i test etme ihtimalini oluşturabilir ve 235 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini artırarak öncelikle 250 ve daha üst bölgelere yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştireceği şablon durumuna dönüşebilir.
Bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumlarında öncelikle bir önceki hedef bölgemiz olan 210 bölgesi en yakın destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa 196.35 bölgesinin yarı yarıya stop bölgesi, 188.65 bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip etmeye devam edelim. Özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 196.35 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürebilir. Ford Oto grafiğinde kesin stop bölgemiz olan 875 bölgesinde tutunmayı sağlayarak başlatmış olduğu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 980 bölgesine kadar devam ettirdiğini görüyoruz. Ve bu bölge en önemli direnç noktası, üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yakın hedef bölgemiz olan 1010'u ve şablon bölgemizin üst noktası olan 1035 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirerek kanal bölgemizi ve kısada yapmış olduğu zirve bölgemiz olan 1100 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini de çoğaltmış oldu bu tepkisi hareketle beraber. Yukarıya devam edebilmesi için öncelikle 980 üzerinde kapanışları sürdürmesi gerekiyor. Şayet o bölge üzerinde kapanışları gerçekleştirmeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa en önemli destek bölgesi olarak ara destek bölgemiz var. 950 bölgesi. 950 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. 950 bölgesi altına geçişler oluşursa bir önceki yarı yarıya stop bölgemiz 910 ve kesin stop bölgemiz olan 875 bölgeleri en önemli destek noktalarımız. Bu bölgeleri stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun 875 bölgesi altında yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin alt destek noktası olan 850 bölgesinden sonra derinleşme ihtimali ve kanal desteği olan 750 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Karsan grafiğinde belirlediğimiz 995 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizden başlatmış olduğu tepkisi hareketi ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 11.50 üzerinde kapatsa da kanal direncine takılmış ve o bölge üzerine geçişleri sağlayarak yükselişleri devam ettikten sonra şablon bölgemizin üst noktası olan 12.50 ve yakın hedefimiz olan 13 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir.
Yukarıya yükselişleri devam ettirmesi için 11.50 üzerinde kapanışları sürdürmesi gerekiyor. 11.50 altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi olarak 11 ve daha sonra da yarı yarıya stop bölgemiz olan 995 bölgesine kadar tekrar geri çekilme ihtimalleriyle de 11.50 altında kapanışlar oluşursa karşılaşılabilir. 11.50 altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin kanal bölgemizin üst noktası olan 14 bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Otkar grafiğinde 395 bölgesinden başlatmış olduğu tepkisi hareketi yakın hedef bölgemiz olan 450 bölgesinin üzerinde haftayı kapatarak tamamlamış ve bu tepkisi hareketi bir sonraki hedef bölgemiz olan 475 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturacağı güçlü bir tepkisi hareket olarak oluşturmuş. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgemiz olan 425 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece 475 yakın hedef bölgemizi ve kanal bölgemizin üst noktası olan 500 bölgesini tekrar test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Ara destek bölgesi olan 435 bölgesi en yakın destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına ve özellikle de yarı yarıya stop bölgemiz 425 altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. 425 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa 407 bölgesinde kesin stop noktamız var. Bu bölgeye kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa dikkatli olmamız lazım. Altına geçişlerden sonra kısada yapmış olduğu dip bölge olan 380 bölgesi en önemli destek noktası olarak takip edebileceğimiz bölge. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Tofaş grafiğinde belirlediğimiz 195 bölgesindeki kesin stop bölgesinde tutunmayı sağlayarak başlatmış olduğu tepkisi hareketi yarı yarıya stop bölgemiz olan 210 bölgesi üzerinde haftayı kapatmış ve o bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürerek bir önceki hedef bölgemiz olan 225 ve kısada yapmış olduğu zirveyi test ettikten sonra üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki yakın hedef bölgemiz ve kanal bölgemizin üst noktası olan 250 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturacağı şablon durumuna dönüştürebilir. 225 bölgesi üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları Meydana gelirse 210 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 195 bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip etmeye devam ediyoruz. 195 bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun bir sonraki destek bölgesi olan 188 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 180 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaştırabilir. 180 bölgesi altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Türk Traktör grafiğinde belirlediğimiz 645 bölgesinde bulunan kesin stop bölgesinde tutunmayı sağladıktan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi ara direnç bölgesinin üzerine çıkış sağladığını görüyoruz. 735 ve bu bölge üzerinde kapanışları devam ettirdikten sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yakın hedef bölgemiz ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 780 bölgesine kadar devam ettirebilir. 780 bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra şablon bölgemizin üst noktası olan 820 ve kanal bölgemizin üst noktası olan 850 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 780 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan geri çekilme güç kazanma durumları meydana gelirse 690 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz. Bu bölge altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet 690 bölgesi altına geçişler oluşursa en önemli destek bölgesi olarak çalışan kesin stop bölgemiz 645 bölgesini tekrar değerlendirmemiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun öncelikle kanal desteği 600 bölgesi ve o bölgeden sonra da derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.